Hı hı.
Anam pratik yolunu buldu hemen. <laughs>
Uğraşmamasını buldum.
Vallahi kulağını şöyle göstereceksin.
Hı hı.
Şöyle gösterecek.
Evet.
Her şeyin bir kısa yolu var.
Aha oldu.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine anamla iş başındayız. Bugün çok güzel, harika bir börek tarifimiz var arkadaşlar. Anam ıspanakları bir de pırasaları kıyıyor. Doğruyor yani. Ben de şimdi hamuru yoğuracağım. Anam diyor siz durmadan hamur işi mi yiyorsunuz falan derler izleyiciler diyor. Ama kışın genelde öyle oluyor arkadaşlar ya.
Evet.
Ev halkı da çok seviyor. Gözleme, börek, çörek. Bu aralar çok yapıyoruz. Bir de anam gitmeden hani böyle sevdiğimiz şeyleri, güzel şeyleri hep yapıp yedirmek istiyorum. Biz de çok seviyoruz. Anam da çok seviyor. Hep beraber yapacağız, yiyeceğiz. Anam pırasaları doğrarken ben de hamuru yoğurayım. Ispanakları doğradı. Şöyle kamerayı çevireyim arkadaşlar. Hamuru yoğururken sizlere göstermek istiyorum. Börek hamuru için iki tane yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı ılık su. Şöyle ölçmüştüm zaten. Şöyle arkadaşlar kabartma tozum var. Kabartma tozunun tamamını koymayacağım. Şöyle bir çay kaşığı kabartma tozu koyacağım. Şöyle dört kaşık sirke. Ben üzüm kullandım. Dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Kaç oldu? üç mü oldu? dört mü oldu? Saymadım. Şöyle bir kaşık daha koydum. beş kaşık olsa da çok fazla fark etmez, zarar olmaz. Ben beş kaşık koymuş da olabilirim. Siz dört kaşık kabul edin arkadaşlar. Çünkü dört kaşık koyuyorum. Konuşurken saymayı unuttum.
Hepsini doğru koyacak mısın?
Şöyle bakayım.
E, tamam. Daha var mı?
Yeter herhalde ana. Yeter yeter. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Burada yedi su bardağı un var arkadaşlar. Ben her zamanki gibi kontrollü ekleyeceğim. En son miktarı sizlere söylerim. Aynı zamanda malzeme listesini açıklamalar bölümüne de her zamanki gibi yazıyorum. Oradan da faydalanabilirsiniz. Bizim köyde havalar hala soğukmuş, kar varmış. Çok fazla yağmur yağıyor dedi. Aradık akrabaları, Gülperi'yi aradık. Anam da hala burada. Ne zaman gidecek? Tam belli değil. Yerler çamurmuş yani. Soğan falan dikilmeyecek. Gördüğünüz gibi hamur hala sıvık. Biraz daha un ilave ediyorum. Randevu alabilirsek göz doktoruna gideceğiz beraber.
Gelmişken göz doktoruna da görünsün. Köyde işler başladı mı gidemez.
Gidelim.
Şöyle masanın üstünde güzelce yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba bak.
Bak dün yağmur yağıyordu. Bugün de fırtına var.
Fırtına bak.
İzmir'in havası.
Hmm.
Akşam başka türlü, sabah başka türlü. Bu tarif çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hamur yoğururken de ses tonum birazcık böyle nefes nefese geliyor herhalde ama
Yavaş yavaş.
ben de işe başladım yavaş yavaş yapamıyorum işte. Bazen sizleri sıkmamak adına hemen yoğrulmuş halini gösteriyorum arkadaşlar. Yoksa bana kalsa yarım saat hamuru yoğururum ben. Hiç sıkıntı değil. Hamuru çok güzel bu şekilde özleşene kadar yoğurduktan sonra verdiğim tarifler güzel olmaması mümkün değil arkadaşlar. Bakın bu şekilde iyice yoğuruyorum. Şöyle hamuru bir toparlayacağım. Yoğurdum aynı kaba tekrardan koyup üstünü örteceğim. Yarım saat kırk beş dakika kadar dinlenmesi için bekleteceğim. Ben de o sırada doğranmış ıspanakları yıkacağım. Tekrar görüşürüz. Şöyle hamurun yumuşaklığını da göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde gayet yumuşak bir hamur oldu. Yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağı tavaya koydum. Pırasaları yıkadıktan sonra ilave ettim arkadaşlar. Pırasa böreğin içinde çiğ koyunca da pişiyor ama çiğ koyduğumuz zaman e, böreklik hamuru deliyor. O yüzden ben birazcık kavuracağım. Malzemelerimiz hazır. Hamurumuz da dinlendi. Şöyle bir buçuk kilogram ıspanağımız var. Yarım kilo pırasa. Pırasayı birazcık yağda yumuşattım. Kavurdum. Bir çay bardağından bir parmak eksik yağ koydum arkadaşlar. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı acı pul biber koyacağım. Anam çok fazla acı yemiyor. Şöyle kaşığın ucundan az bir şey daha koyacağım. Acı yerseniz arkadaşlar, severseniz iki yemek kaşığı acı biber de yeterli olacaktır. Şöyle yarım kilo lorum var.
Hepsini dökecek mi?
Ha, dökmeyeyim mi?
Hepsini dökme ya. İçinde olacak kadar. Bir daha edersin ya.
Tamam, tamam. Anam hepsini dökme dedi.
Hepsini dökme. Tabii içinde acı olur.
Yarım kiloydu. Yarım kilonun yarısını yani iki yüz elli gram kadar da lor peyniri koydum.
Şöyle bir yemek kaşığı koyacağım. Tuzunu tattıktan sonra tekrar gerekirse koyarım. Sizler de tadarak koyabilirsiniz. Hamur yağlı bir hamur olduğu için e, pırasaya da bir çay bardağından bir parmak eksik yağ koymuştum. Şöyle çok az, yarım çay bardağı kadar da yağ koyacağım. Çok fazla koymayacağım. Şöyle uzun tuttuğuma bakmayın arkadaşlar. Çok az yağ akıyor bundan. Damla damla akıyor. O yüzden çok fazla olmuyor yani. Yeterli. Anama ben açayım hamuru diyor. Anam illa ben açacağım diyor.
Ben yoruldum bir de sana.
Evet. Sen yorulunca ben geçerim. Ben açayım dedi. Sen yufkaların içini koy dedi.
Bir şey lazım oluyor. Ben kalkıp oturamam da. Ondan.
Ondan mı? Olsun ana, ben hem açarım hem kalkarım.
Ha, nasıl kalkayım? Bak üstümün vurmasından ne oluyor?
Hani o yüzden açarım dediysen ben kalkarım ama bir şey lazım olunca çocuklar da var ya öbür odada isteriz.
Hmm.
Mandalinden bir tık büyük olabilir bezeler.
Onun kendi ayarlasın.
Bezeler büyük olursa yufka da büyük olur.
Çok boş.
Hı, iyi şöyle. iki, dört, altı, yedi tane oldu bile. Sen bir taraftan açmaya başla ama ben bezeleri edeyim bari. Şu küçük tahtanın üzerinde yapayım bezeleri.
Hmm. Evet. Hı. Mezeler nereye koyacağız?
Unla nişastayı yarı yarıya karıştırdım. Daha güzel açılıyor. Hem de kıyır kıyır oluyor.
Mezeler nereye?
Bezeleri buraya alırım ben ona. Şöyle alıveririm.
Mezeler. Acık onu kıyma da onu da bana bu yanımdan alıyor mu sağ yan? Bir urvayı bu yan.
Al anam.
Sağ yanından al. Urvayı.
Al anneciğim. Oklavayı da ben hamur işi yaptıktan sonra şöyle yıkayıp duvara dayadıydım. Böyle hafiften böyle
O acık yaşlıymıştır da.
hafiften eğilmiş gibi, inşallah güzel açar.
Hı.
Tam basıyor mu bilmiyorum. İyi gibi duruyor ama.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bezeleri pürüzsüz yapınca yufka da pürüzsüz açılıyor.
Hı.
O yüzden şöyle iyice avucumun içinde pürüzsüz hale getiriyorum.
Evet. Hı. Kuyruklu aç.
Hadi. Kalın almış.
E,
Kalın almış.
oklavayı mı?
Hı?
E, kalın alınca iyi açılıyor ana. Zarar olur mu?
Yok.
Ben bilerek kalın almıştım.
Ben inceye alışmışım da.
Öyle mi?
Benim oklavam ince.
Ha. Eski oklavalar ince oluyordu da şimdikiler bir tık daha kalın. Ben köydeydim ya ana.
Hı.
İzleyenler sen ananla birlikte mi geldin diyor.
Yok.
Bir iki tane izleyici sormuş da köyden ananla bir mi geldin diye.
Hı.
Anamla bir gelmedim arkadaşlar.
Yok.
İlk önce ben geldim. Zaten iki üç hafta sonra da düğün vardı. Önder abim gitti düğün için anamı getirdi. Düğünü yaptık. Sonra da anam buraya geldi. Ben iyileştikten sonra, korona geçtikten sonra Önder abim köye gittiğinde anamı almaya tam arabaya biniyorlarmış. Son anda anam dolaptan bir şey almak için dolabı açıyor, üst tarafını, dondurucu bölümünü. Dolabın çalışmadığını, soğutmadığını fark ediyor. E o, o sırada da arabaya binecekleri için aceleye geliyor. Bir şey yapamıyorlar. Anam köy hocasının eşine anahtarı vermiş, evinin anahtarını. Bir iki saat sonra tekrar bakıver diye. Abim ayarını yükseltmiş. Sonra hocanın eşini aradım ben, Bediha yengeyi. O da geldi sağ olsun, ilgileniverdi. Bakmış dolabı çalışmıyormuş, soğutmuyormuş. Ben de dedim Bediha yenge erzaklarını kendi dolabına koyuver dedim. Ondan anam da rahatladı biraz. Servisi buradan aradım ben de, orada birisi olması gerekiyor. Bediha yenge olsa o şey yapardı. Servis geldiğinde kapıyı açıverirdi. İlk önce servis gelmeden önce bir işte ayarını tekrar ayarlayın. Kapaklarını kapatın, sıcak suyla lastiklerini silin falan diyor, yönlendiriyor. Hala soğutmasa ondan sonra servis gelecekmiş. Aradım ben, o şekilde dedi. E, Bediha yenge de köyüne gittiği için onları yapacak kimse yok. Burada yani anam. Ne zaman gideceği belli değil. Şunları ben tepsiye koyayım, dinlensin. Ben burada büyüteyim, sen açana kolların yorulmasın.
WhatsApp'tan çok gitmez oldu. Devam edelim.
Gitmezse yumurta kırarız üzerine ana.
Bezme deriz.
Bezme yaparız. Şöyle malzemeleri de güzelce karıştıralım.
Hı hı.
Nasılsınız arkadaşlar bu arada? İyi misiniz? Hangi şehirden, hangi ilden, hangi memleketten izliyorsunuz bizleri? İzmir'den her birinize ayrı ayrı kucak dolusu sevgi, selam ve saygılarımı gönderiyorum. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yalnız bırakmıyorsunuz bizi. İç harcı pek güzel. Anam bir taraftan açarken ben de hemen şöyle yufkanın içini koyayım. Yufkanın üzerine yağ falan sürmüyorum arkadaşlar. Zaten hamur yağlı bir hamur olduğu için iç harcında da yağ var.
Ya
Ispanak suyunu da bırakır pişince. Şöyle yan taraftan hafiften az bir şey kıvıracağım, dökülmesin iç harcı diye. Sonra da bildiğimiz rulo yapıyorum. Tepsimi de buraya hazırlamıştım. Bir bir tane bezanı açayım ben şurada. Ben büyüteyim, o zaman hemen şey olur.
ha. Bunun var mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Var var o. Yeter.
Sopa yakmaktan da iş soğudu. Burada oturuyorsunuz çocuk. Ben de sopa yakacağım, yemek yapacağım.
Boş ver kalanı biraz da. Anamla ben de gidecektim. Bizim ev satıldı arkadaşlar. on beş yıldır bu evde oturuyorum ben. Yani kiracıyız on beş yıldır. Altı katlı.
Ülper de gidecekti, şey diyordum.
<laughs>
Ülper'den de okudum. İkimiz soğan dikeriz dedim.
Anam ikimiz dikeriz soğanları falan dediydi ama. Olmazsa sana oruçlardan önce bir gider gelirim ya. Biz kim bilir ne zaman taşınacağız. Ev satıldı ama e, değerli izleyenler. Hemen öyle acelesi yok yani, hemen çıkın demiyorlar. Ev bulana kadar müsaade ediyorlar. Şimdi altı katlı, altısı da kiracıların altısı da ev arıyor. Ev bakıyor. E bulan çıkacak artık. Bulan çıkacak. Adam burayı almış, tadilat yaptıracak baştan sona bütün katları. Tekrardan satacakmış, doğalgaz falan döşetecekmiş. Doğalgaz yok bizim evde şu anda.
Hemen öyle kolay olmuyor büyük şehirde ev bulması. İstediğin semtten, hani istediğin gibi ev. Kimisi bütçene fazla geliyor, kimisi uygun oluyor, sen beğenmiyor. E, eşimin işi de burada. Başka semte de bilmiyorum artık taşınır mıyız sanmıyorum ama gidip gelmesi zor olur. Çam dibinde. Hayırlısı bakalım ya. Hiç belli olmaz ana bana. Belki de geliveririm seninle.
Tamam gay.
Daha ev bulup taşınasına da bayağı zaman geçer. Bayram falan geçer. Olmadı bayramdan önce bir gider gelirim köye.
Ne edeceğim?
Gelemezsem de az dikersin ana, az bir şey.
Az dikerim. Ne edeceğim? Bir ev taşıyacağımız bir o yol parası masraf olacak. Ev taşıyacağım.
Ev taşıyacağız ana da hemen taşımayacağız ki.
Taşımayacağım.
Oruçlar falan geçer.
Gidip gelme bir sürü şey.
Kışın sırtında nasıl taşıyacaksın?
Masraf, masraf, gidip gelme bir sürü şey olur.
Soğukta temizlik yapan desen elin ayağın tutmaz soğuktan. Oruçlar falan geçer ya. Oruçta nasıl uğraşacaksın ev taşımakla? Ev taşımak da zor oluyor.
Babamın.
Ev taşımayı falan unutmuştum artık. on beş senedir buradayız.
İyi, iyi misin?
İyiydik vallahi, bizim mahalle iyiydi. Değerli izleyenler. İnsanlar olsun. Ne bileyim mahallemiz iyiydi ya, temizdi. Kimse kimseye yan gözle bakmaz. Ha, bir şey oldu mu konuşulur, anlaşırız kendi aramızda. Çok iyiydik. Keşke yine böyle diyoruz. Altı üstü bir apartman bulsak da beraber bir yere taşınsak. Ama yok yani, mümkün değil onun.
Belki de ek gelen olur.
Belki de olur mu olur.
Olur.
Komşularla onu konuşuyoruz. Buradaki gibi aynı kişiler diyoruz. Hani keşke denk gelse de bir apartmana yine aynı böyle altı üstü otursak diyoruz ama zor biraz ana. Boş bina olacak.
Boş olur.
Hı.
Hepiniz de ek gelmezsiniz. Boş olur. Gel burada boş ev var deriz.
Aynen. Ben on beş yıldır oturuyorum. Alttaki komşum Gül on beş yıldır oturuyor. Diğerleri bir e, yirmi yıl falan olmuştur. Onlar bizden önce gelmişler buraya. Gel annem.
Bir yandan ha dur kapatayım.
Kedi de geldi arkandan. Miyav diyor.
Kapat.
Ellemiyor, değmiyor hiçbir şeye. Merdane küçük ya, köşeli yapıyor.
Hepsinin için açtım da kendime iyi oldu.
Senin ilk açtığın çok güzeldi. Onu kendin büyütmüştün. Merdaneyi de büyütünce, e, merdane de küçük, ondan köşeli oldu.
Ne kadar acıydı ha.
Aa, sonradan düzelmiyor.
Hep orayı yuvarlama. Yine
Sorun sende değil, sorun bende ama. Yani küçük merdaneyle açınca köşeli oldu.
İnşallah bir ziyan olmazdı.
Olmaz aslında ama işte.
Neyse.
İyi ki ne buranın mutfağı büyüktü ya. Gittiğimiz ev nasıl olacak bakalım. Allah'a olmayan herkese versin ya Rabbim.
Allah ver.
Dua edin arkadaşlar.
Versin.
Yani kiracı olmak da zor gerçekten.
Çok zor.
Zor. Gittiğin yer nasıl olacak? Mahalle nasıl olacak? Ne bileyim oradaki insanlar nasıl olacak?
İnsanı nasıl olacak? Her şeyden sorun var.
Hmm, burada iyiydik, alıştıydık artık on beş senedir.
Ev sahibi.
Ne yapacaksın, mecbur taşınacaksın galiba ana.
Taşınacağım, taşınacağım.
Allah herkesin kendine versin inşallah.
Bir beri çatarım dikin bakalım soğanı gelme dedim ya.
Ha, dur İzmir'de dedin, dikin bakalım benim soğanı de. Ben gelemezsem. Gelirsem zaten sıkıntı değil, ikimiz dikeriz.
Dikerim bir günde, iki günde, üç günde.
Hmm.
Yavaş yavaş işte ayaklarımı alıştırın bu.
Az az. Evet.
Ha, hasta olmazsan, hasta olmazsan.
Bir, birden yüklenme ana. İşlere.
Başına yükleneceğim ben satamayacağım.
Yavaş yavaş. Diktiğin kadar, olduğu kadar.
Bir gibi değilim böyle. Bir şey etmeyeceğim işte.
Gülperi'yi duyunca bir rahatladın. <laughs> Ayşe yenge gelme, her taraf ayran gibi çamur, çıkılmıyor, evden çıkamıyoruz. Şor şor yağmur yağıyor diyor. Maşallah. Pek güzel yağmış köy tarafına yağmur.
Geçen sene şey etmişler, otur, saçmışlar, oturuyor, sürdürmüşler.
Ne yapmışlarını anlamadım.
Çaban oturuyor, saçmışlar soğanı, tohum saçar gibi.
Ha.
Çaban oturuyor, silleyse olmadı soğan.
E. Aa. Şöyle tek tek dikeceğim onu değil mi?
Saçıyorlar ama ondan ne olmadı. Yine de
Ondan toprağı yumuşaktır ana. Kaba topraktır değerli izleyenler.
evet, evet.
Kaba toprakta soğanı saçınca düşüyor, gidiyor ama sert olunca tutmuyor demek tezeklerden. E hiç mi olmamış soğanları saçtıkları için?
Bir orada ben görmedim, bir orada, bir orada.
Ha, seyrek.
Bitmemiş.
Bitmemiş.
Güzel olmadı, yeri de iyi.
Demek ki kökleri böyle yere gelmesi gereken arpacık soğanın şöyle yukarı doğru geldiyse olmamıştır.
Hı?
Açıkta kalmıştır. Yukarı doğru gelince de biter aslında da açıkta kalmıştır kökleri. Adamla yer değiştik. Şimdi biraz da ben açacağım. Açtıkça açasım geldi hamuru.
Şöyle urvayı biraz baştan çok ediyoruz. Daha sonra çok fazla un yapmıyoruz. İhtiyaç duydukça birazcık serpiyoruz sadece. Çok takırdıyor ya. Basmıyor.
Şunu al bakayım.
Şunu alayım bakın.
Açık büyüyesi kadar.
Bak bu daha iyi.
Hı. İnsanın beyninin kapısı.
Takır tukurt ediyor.
Hı.
Takırdaması oklavadanmış kız ana.
Hı,
Bir tarafı basmadığı için takır tukur öttü valla. Bak bu iş takır diyor mu? Kısa olan.
Soframızı koyalım.
Büyütese kadar bundan açayım da sonra ondan devam edeyim bari.
Evet.
Takırdaması için. Hem kısayla daha iyi yanaşıyor insan. Daha kolay oluyor. Büyük değil ya. Hı?
Hı.
Anam pratik yolunu buldu hemen. <laughs>
Uğraşmamasını buldum.
Vallahi kaldırıverdi sofra bezini.
Hı. He, kendi gülüldü.
Kendi kol böreği oldu. Rulo oldu. Her şeyin bir kolayı var değil mi ana?
Hı hı. Ne şey, Türkçe.
Kulağını şöyle göstereceğine.
Hı hı.
Şöyle gösterecek.
Evet.
Her şeyin bir kısa yolu var.
Aha oldu.
Ben boşuna şey yapmaya çalışmışım. Dürmeye çalışmışım. Anam kaldırıverdi, sofra bezini alıverdi.
Aha bak.
Evet.
Oldu.
Bu bez de birazcık küçük olmuş.
Küçük olsun bu.
Ha, küçük.
Küçük olmuş olsun. Evet, onu tahura kıyına koyayım.
Ispanak yetmeyecek diye anam birazcık daha lor koydu.
Hı hı.
O lorun tamamı gitti.
Keşke.
Yarım kilo lor.
Evet.
Bir buçuk kilo ıspanak. Yarım kilo pırasa. Hatta yarım kilodan biraz daha fazlaymıştır pırasa.
İki tepsi ya.
Yarım kilo lor.
Fazlaymış.
İki tepsiye tam iyi geldi. İki kardeş mi diyormuş ana?
Hı.
Ee?
E, bozuluyormuş. Bozulanları ellen kardeşi gibi yiyemiyor diyormuş. Çocuğa yedirmiş yedirmiş, o küçüğümüş ama bu eden büyümüş.
He.
Yediyormuş.
Elden kardeşleri gibi bozuk olanları yiyemiyorsun dermiş.
Yiyemiyor. Hı, şey ne? E, o da ye, yemiş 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 karnını şişirmiş bir sir darı şeysi ekmeği. Hasta olmuş çocuk.
Akıtma.
İşte.
Karnı şişmiş, hasta olmuş.
Hı, karnı şişmiş.
O gibi bozuk olursa bozuk olanları da ben çocuklara yedireyim bari. <laughs> E ne yediriyor ana bozuk olanları?
Nesi? Ne bileyim ben anasından şey
Ha, yeni öğreniyordu herhalde. Büyükler görmeden bozuk olanları kardeşine yediriyor. Elden kardeşleri gibi yemiyor ki diyormuş.
Hı, yemedim. Ye onu da ye.
Ha, bozuk olanları büyükler görmeden ye bitir.
Bozuk olanları onu da ye, bunu da ye.
Abo.
Karnı şişmiş çocuk. Patlamış.
Hasta olmuş değil mi ana?
Hasta olmuş.
Bozuk olursa ben kime yedirsem acaba bozuk olanları?
Kediye
Kediye mi yedireyim ben de? Anam kediye yedir bozukları da.
<laughs> Bu bozuk olmaz.
Olmaz ya, hamuru güzel.
Şey ya. Kaç hamur var ya?
İki tane kaldı ama.
Erkenden üç.
Pişerken de şuraları toplarım, silerim.
Hı hı. Toplarız.
Oldu bitti. Ondan sonra çayla mis gibi yeriz.
Allah yedirmek nasip etsin.
Amin inşallah anacağız. Amin anacağızım.
Allah.
Şöyle ben kamerayı çevireyim.
Masanın üstünde şöyle.
Şöyle ilk tepsiyi masanın üzerine almıştım kurumasın diye üzerine örttüm. Şöyle hemen şeyle gezdireceğim. Şöyle her tarafına güzelce sürelim. Bu arada fırını on dakika önceden ısınması için açtım. Sizlere fikir olsun diye. Bakın bu şekilde pişirmeden önce kesebilirsiniz. Servis yaparken daha kolay olması için. Ben bazen üzerine maden suyu da döküyorum. Eğer maden suyu dökmek isterseniz arkadaşlar bir tane sade maden suyu iki tepsiye yetecektir. Maden suyuyla denemek isterseniz e, o da çok güzel oluyor. Hamur olmuyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ısıtmış olduğum fırına pişmesi için gönderiyorum arkadaşlar. İkinci tepsimiz de misler gibi pişti. Altı üstü nar gibi kızardı.
Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Güzel.
İlk çıktığı zaman böyle çıtır oluyor. Pul pul dağılıyor.
Ha, sonra yumuş.
Daha sonra ılındıkça yumuşacık oluyor. Şöyle birazcık soğusun, içini de göstereyim. Aslında daha kırmızı ama ışıktan dolayı birazcık beyaz görünüyor.
Ha, iyi iyi.
Keseyim de içini de göstereyim.
Ispanaklar ne büyüdüydü ben gelirken.
Ispanakla ben oradayken ikişer kulaktı. O zaman hava çok soğuktu anaga.
Hı, şey var. Hı. Ancak böyle büyümezler de bir şey yaramıyor işte bir de sürünce. Özkan Hoca geliyor.
Eşim daha gelmedi ama biz acıktığımız için yedik bir tepsisini. Vallahi çok güzel olmuş arkadaşlar. Sofraya koyduğumuz gibi bitti.
Bu o yesin gay doysun iyice.
Doysun. Bol bol koyun, bol bol koyun. Hadi bol bol koyduk bakalım.
Hı.